Dijital ikonlar. Dünya çapında on popüler YouTuber. YouTube dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizleri eğlence, müzik ve komedi dolu bir yolculuğa çıkaracağım. YouTube'un en sevilen on yıldızını keşfedeceğiz. mister Beast'in heyecan verici maceralarından, PewDiePie'ın kahkaha dolu anlarına, Like Nastya'nın rengarenk dünyasından, Eminem'in ritmik melodilerine kadar her şey burada. Bu yıldızlar sizi ekrana kilitleyecek. Hazırsanız koltuklarınıza sıkıca tutunun ve bu muhteşem YouTube serüvenine başlayalım. bir numara mister Beast, Jimmy Donaldson. Bu adamın videolarını izlerken sandalyenize sıkıca tutunun. YouTube dünyasının gerçek bir fenomeni olan mister Beast, sıradanlığı unutturan videolarıyla on dokuz milyar izlenme sayısını aştı. Kendine has tarzıyla izleyicilerine unutulmaz deneyimler sunuyor. Her bir videosu sürprizlerle dolu ve genellikle büyük ödüller içeriyor. Bu yaratıcı içerik üreticisi izleyicilerine adeta bir macera vaat ediyor. iki numara PewDiePie, Felix Arvid Ulf Kjellberg. İsveçli YouTuber PewDiePie yirmi sekiz milyar izlenme ile platformun en tanınmış yüzlerinden biri. Videoları, oyun içeriklerinden günlük vloglara kadar geniş bir yelpazeye sahip. Onun mizah anlayışı ve samimi tarzı izleyicileri tarafından çok seviliyor. Oyun oynarken veya yemek yaparken bile onun eşsiz mizahıyla eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. üç numara Like Nastya, Anastasia Sergeyevna Radzinskaya. Küçük yaşta büyük bir izleyici kitlesi kazanan Like Nastya, çocuklara yönelik eğitici ve eğlenceli içerikler üretiyor. seksen beş milyar izlenmeyle minik izleyicilerin ve ailelerin favorisi haline geldi. dört numara Justin Bieber. Müzik dünyasının popüler ismi Justin Bieber, YouTube üzerinde de büyük bir hayran kitlesine sahip. yirmi dokuz milyar izlenme ile müzik videoları ve kişisel vloglarıyla gençlerin ilgisini çekiyor. beş numara Marshmello, Christopher Comstock. Müzik prodüktörü ve D J Marshmello YouTube'da on üç milyar izlenme sayısına ulaştı. Videoları, müzikal performansları ve yaratıcı içerikleriyle dikkat çekiyor. altı numara Eminem Music, Marshall Bruce Mathers the Third. Rap müziğin efsane ismi Eminem, YouTube üzerinde de büyük bir etkiye sahip. yirmi dört milyar izlenmeyle, müzik videoları ve sanatsal performanslarıyla izleyicilere ilham veriyor. yedi numara Ed Sheeran. İngiliz şarkıcı söz yazarı Ed Sheeran, YouTube'da yirmi sekiz milyar izlenmeyle popülerliğini koruyor. Şarkıları ve samimi vloglarıyla geniş bir izleyici kitlesine ulaşıyor. sekiz numara Ariana Grande. yirmi iki milyar izlenme ile pop müziğin sevilen ismi Ariana Grande YouTube üzerinde de önemli bir yere sahip. Müzik videoları ve kişisel içerikleriyle genç izleyiciler arasında popüler. dokuz numara Taylor Swift. Başarılı müzik kariyerinin yanı sıra Taylor Swift YouTube'da da yirmi yedi milyar izlenme ile dikkat çekiyor. Müzik videoları ve hikaye anlatımıyla geniş bir hayran kitlesine hitap ediyor.
on numara Juega German, German Alejandro Garmendia Araniz. on dört milyar izlenmeyle Juega German, YouTube'da İspanyolca konuşan ülkelerde büyük bir popülerlik kazandı. Mizahi içerikleri ve eğlenceli oyun videolarıyla tanınıyor.